Selam kraliçelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en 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 pahalı otelinde diyordum. Otelinde bir gün geçireceğiz. Yani bir gün değil, 2 gün geçireceğiz hatta, o kadar buraya servet ödeyeceğiz de bir gün geçireceğiz. Olmaz. 2 gün geçireceğiz. Buranın kaç para olduğunu bilmiyorum. Yani ne kadar para vereceğimizi, TL vereceğimizi işte bilmiyorum. O zaman şimdi gidip öğrenelim. Merhabalar. Ay ne kadar tatlıymış, şuna bakın. Altından her şey. Merhaba. Siz TOCA LİFE Kraliçe misiniz? Evet, ben TOCA LİFE Kraliçeyim. Ya benim küçük bir kızım var, oğlum var. Sizi hep birlikte ailecek izliyoruz ve çok seviyoruz. Ya teşekkür ederim. Ya rica ederim. Buyurun oturun. Tamam. Şeyimiz var mıydı? Şeyiniz? Neyim? Yani rezervasyonunuz var mıydı? Vardı. Peki tamam, şuraya imza atmanız yeterli sizin. Peki hemen şöyle imzamızı da attım. Buyurun. Çok teşekkürler. Bir dakika, ben şimdi size odanızın anahtarını vereyim şöyle. Ama size oturun siz. Size bu ezik <laughs> diyeyim ben kötü anahtarlardan veremem. Neden? Size en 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 lüks anahtarı vereceğim. Yani gerek yoktu aslında. Çaktırmayın vardı. Tamam. Buyurun. Bir şey soracağım bir de. Tabii buyurun, sizi dinliyorum. Buranın 2 günlük kalacağım da ben kaç para acaba? <laughs> Tamam ben şimdi size söyleyeyim, siz oturun. Şimdi siz 2 gün mü kalacaksınız? Evet. İki günlük 5 milyar TL. Ne? Ne ya? Nasıl? Gerçekten mi? Ama istiyorsanız indirim yapabilirim. Ha tamam, olur, indirim olur yani, yapabiliriz. 100 bin TL olur. 100 bin TL mi? Evet efendim. İndirimleri birazcık garipmiş ama tamam tamam olur. Tamam, anlaştık o zaman. <laughs> Anlaştık anlaştık. Pahalı mı oldu, ucuz mu oldu bilmiyorum. Boş verin siz buralara. Tamam devam edelim biz. Tabii ben size yardım edeyim. Burası neresi? Burası spor salonumuz. Yani burada spor falan yapıyoruz. Ha, anladım. Gelin ben size odanızı göstereyim. Odanızı görmeye hazır mısınız? Evet hazırım. Çık çık buyurun. <gasps> İnanmıyorum. Ya bu dünyanın en güzel odası. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Beğenmenize sevindik. Ya tabii ki de beğenirim ya, inanmıyorum. Ya şuraya bakın. Ben de evime bundan yaptırmak istiyorum ama evim çok küçük. Yani işte yer yok. Boş. Tabii ben size eşyalarınızı buraya bırakayım. Beğenmenize tekrar sevindim. Görüşürüz. Bay bay. Evet kraliçem, görmüş olduğunuz gibi odamıza geldik ama size odaya göz gezdirmeden önce bir eşyalarımızı yerleştirmek istiyorum ben. Şöyle bir sürü şey aldım ben. Evet. <clears throat> 2 gün kalacağım için ben bütün evimi aldım resmen. Şuna bakar mısınız? Biz bir dünya kıyafet aldım. Bir dakika. Heh, evet oldu. Bir dakika ya, olmuyor. Ha, tamam. Şunları ben bir elime Alabilir. Heh, tamam aldım. Şimdi kamerayı 2 dakika şöyle koyayım. Her yer çok dağıldı. Heh, şöyle şuraya koyayım bunu. Kalsın şurada işte. Şimdi şunları yerleştirmeye başlayalım. Bu şekilde. Çok tatlı oldu. Şimdi <clears throat> yerleştirelim. Şunu, çantayı şuraya falan koyalım. Şunlar şuraya, şunu işte. Telefonumu yatağın üstüne koyayım. Ben de diş fırçası almıştım. Tuvalet yokmuş ama burada. Yani var da işte burada değil. Neyse, anladınız siz. Şimdi kremlerim var burada. Şu kremlerimi de şu şekilde şuraya koyacağım. Ah, yoruldum. Bu burada kalsın. Diş fırçalarım da boş verin, kalsın işte şurada. Kamerayı şöyle alayım ben. Ve şimdi böyle daha böyle çok rahat değilim. Üstümü falan değiştireceğim. Sonra size odayı göstereceğim. Evet, üstümü başka bir şey giydim ve şimdi size odayı gezdirmeye başlıyorum kraliçelerim. 3 tane tablo var sanırım. Evet, 3 tane tablo var. 4 tane, evet 4 tane ışık var ve zaten bayağı bir aydınlık sabah olmasına rağmen. Bu arada burada <clears throat> yemek yeri varmış. Yemek yerine ineceğiz birazdan. Sonra gelince de spor falan yaparız. Sonra daha sonra eğlence yeri varmış. Burada eğleniriz falan böyle. İşte bu bayağı bir güzel bir gün geçiririz sonuçta. Neyse, devam edelim. Burada yine altından bakın 1, 2, 3, 4 tane ışık var. Boş verin. Daha çok aydınlık oluyor. Güneş kremleri falan var benim zaten. Duvar kartları, yer kartları benim evimin şeyiyle aynı zaten. Buradaki çiçeğe de bayıldım zaten. Yatağa ben de şunu aldım bundan. İşte her şey bu şekilde. En çok da şuraya bayıldım. Çok güzel gerçekten. Şimdi ben üstüme giyineyim ve yemeğe gidelim. Evet, şöyle kapıyı da kilitleyelim. Çık çık. Evet, şimdi artık gidebiliriz. Merhabalar. Merhabalar, bir yere mi gidiyordunuz? Evet evet, yemek yerine gideceğiz. Karnım acıktı da. He he. Tabii. Hemen dümdüz gidin orada zaten hemen. Peki, teşekkürler. <laughs> Rica ederim. Evet kraliçelerim, duydunuz zaten, düz gidiyormuşuz. Neyse, o zaman gidelim. Görüşürüz orada. Evet kraliçelerim, bir saat sonucunda buldum burayı. Neyse, gittik geldik. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Çantanızı alayım. Tamam. Siz böyle bir yer, boş bir yer var mı? Tabii tabii var. Hemen gelin şurası. Tamam. Buyurun efendim, ben şöyle çantanızı bırakayım. Teşekkürler. Şöyle oturayım ben. Tamam. Ne istiyorsunuz siz? Bana bekleyin, ben hemen getireyim. Buyurun efendim menünüz. Teşekkürler. Ben bir bakayım. Tabii efendim, sonra ben gelirim tekrar. Evet, bir bakalım. Kaçayım benim bir tane meyve tabağı çektim. Bir tane de çilekli pasta, küçük bir pasta çektim. O zaman şimdi garson gelse onlara söyleyelim. Meyve tabağıyla çilekli pasta istiyorum küçük. Tabii ben hemen yapıp getirelim efendim. Buyurun efendim, çilekli tatlınız geldi. Teşekkürler, hemen meyvelisini de getireyim. Şöyle buyurun, bu da meyveli olan. Şöyle bırakayım. Ay çok teşekkürler. Rica ederim. Nefis gözüküyor kraliçelerim. Ben direkt şunlardan bir kaşık çatal yani luk diye aldım. Ay çok güzelmiş tadı. Çok beğendim. Gerçekten çok tatlı ve güzeldi. Şimdi burada çilek varmış. Tabii ki de çilek oldu. Ay çilek olduğu yerde ben de varım hemen. Çileğimizi de güzelce yiyelim.
Diğerinde. Evet kraliçelerim, şimdi ödeme kısmına geldik. Toplamda 528 lira tutuyor. Uf, tamam peki. Kartımı almıştım. Şöyle buyurun. Teşekkürler, yine bekleriz. Hı hı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet şimdi artık neydi, otelimize geri dönelim. Orada görüşürüz. Evet kraliçem, şu anda akşam oldu ve ben üstümü falan değiştirdim. Buraya da geldik otele. Şimdi bakın orada birkaç insan varmış spor salonunda. Ben de gideceğim ve daha sonra çıkıp eğlence yerine gideceğiz. Hazır mısınız? Gidiyorum. Ay tamam tamam çocuğum. Birazdan başlayacağız zaten. Teşekkürler. Merhaba. Merhabalar. Bir şey mi olmuştu? Bir şey mi isteyecektiniz? Evet ben de şey yapmak istiyorum da spor şeyini. Peki ilk baş şunlardan başlayalım. Buyurun, bu sizin. Teşekkürler. Bu da sizin. Teşekkürler. Bu da benim. Evet, serelim bunları. Evet, şimdi benim yaptığımı yapmaya çalışacaksınız. Peki. Peki. Evet, bu hareketi yapın bakalım. Ay yapamadım, bir dakika. Evet, ben bu şekilde yapabiliyorum. Ben de bu şekilde yapabiliyorum. Bir bakayım nasıl olmuş. Tamam, aferin, seninki iyi. Sizinki de iyi, tamam. Bakın bu şekilde yapmaya devam edin. Kraliçelerim artık dayanamıyorum, şu halime bakın. Ayağım yoruldu. Aferin, devam, durmak yok. Ya bu kadına durmak yok, durmak yok yani ne durmak yok ya. İyi misin? Ya iyi değilim, sen de bir sus kızım ya Allah'ım. Çok delireceğim şimdi. Ay sonunda bitti, şimdi başka bir şey geçiyoruz. Evet çocuklar, şimdi bunları taşıyın bakalım. Şöyle bırakayım. Evet ilk baş senden başlayalım, al bakalım bunu. Ay çok rahat rahat taşıyabilirim. Evet 5 kilo çünkü. Taşıyabiliyor musun rahat rahat? Taşıyabiliyorum. Peki ver bakalım. Sen taşı. Birazcık zor çünkü elimde kamera var. Tamam şöyle ver bana sen. Tamam iyi taşıyorum ben rahat. Peki. Şimdi bu 15 kiloyu kim taşıyabilir? Ve ben taşırım ya. Ben Toca Life Kraliçe, ben taşırım. Nesin nesin? Toca Life Kraliçe. Toca Life Kraliçesin ha. Sen nesin? İnsanım. He tamam o zaman sen al önce. Ya ben Toca Life Kraliçeyim. Tamam sen al. O, bu ne ya? İyi misin? Zor muydu? Yok yok yok. Yok yok. <laughs> Tamam şimdi sıra sende. Ben vazgeçtim, ben artık gitsem iyi olur. Yok yok öyle şey olmaz. Al bakalım. Allah. Ay bu çok ağır ya. Ne oldu, zor mu geldi evladım? Ay nasıl taşıyorsun kim bilir onu. Yok yok kraliçerim. Bu sizin için, bunu taşımam gerek. Aferin aferin, senden daha iyi taşıyor. Uf nasıl taşıdı ya? Ay ben taşırım, ben Toca Life kraliçeyim. Allah Allah. Birazcık zor ama taşırım ben. Gerçekten bravo, taşıyanı hiç görmemiştim. Taşırım ben taşırım. Eh, Tamam, artık en iyisi ben şunu bir alayım. Evet. Başka bir gün görüşmek üzere. Ben artık gideyim. Görüşürüz. Bay bay. Ben de gideyim artık. Evet kraliçenin, videomuzun sonuna geldik. Aa, kapı çalıyor. Bir dakika ben bakayım. Çıkıyoruz. Merhaba. Merhabalar. Size bir sürprizimiz vardı. Üstünüze giyip bir şeyler, güzel bir şeyler giyip gelebilir misiniz? Peki tamam, ben hemen giyinip geliyorum. Teşekkürler. Ne oldu ki bilmiyorum. Neyse. Şunu giyip bari gidelim. Bakalım ne varmış. Hadi. Evet kraliçem, ben şimdi giyindim ve gidiyorum. <gasps> İnanmıyorum. İnanmıyorum buranın haline. Efendim sizin bir haberiniz olduğunuzda gelemedik, kutlayamadık. Biz de size böyle güzel bir yerle kutlayalım dedik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ya beğenmek ne kelime, bayıldım. Buyurun, burası sizin için. Ya çok teşekkürler, çok rahat burası. Rica ederim ve kalpli balonlarımız ve sizin için yiyecek bir şeyler de hazırladım. Hatta ben şunları şöyle yere koyayım, patlasınlar falan. Ya çok teşekkür ederim kraliçelerim. Yani siz de benim <laughs> kraliçem oluyorsunuz herhalde. Evet, biz de sizin ailecek kraliçeniz oluyoruz. Teşekkürler. Bu içeceği de içeyim hemen. Çok güzeldi. Evet kraliçelerim, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz kraliçe ailesi. Bay bay.